Öğretim kurumlarındaki seçmeli derslerin konulmasında çevre koşulları, okulun olanakları, öğretmen sayısı ve branşı da e, gözetilerek yeni seçmeli derslere ilişkin araştırma yapar, görüşlerini bildirir.
Ne ne? Görüşüm.
Okulda özel eğitim gerektiren öğrenci varsa veya kaynaştırma eğitimi sürdürülüyorsa dayı, bu kapsamdaki öğrencilere ve ailelerine gerekli danışma hizmetlerini Rehberlik ve Araştırma Merkezi işbirliğiyle verir.
Ver.
Evet.
İngilizce olması lazım very. Yani çok anlamında.
Öyle veriyor. Neyine koç mu?
Hiçbir şey var ama ben. <laughs>
Ben bundan hiçbir sikimi anlamadım. <laughs> Seve seve anlamazsan sike sike anlayacağım.
Ne ne? Sike sike mi? <laughs>
Şurada gördüğüm konular var ya, adamın anasını siker vallahi.
E, kalabalık olabilir. <laughs>
Ne ne Taliban mı?
Aslan. E, bir dakika üç saniye şu anda. dört beş oluyor yani.
Dayı nasıl tutuyor ya?
Evet. Ben soru çözüyorum.
Ne ne? Sıkıcı mı?
Dur lan dışına bakayım ben.
<laughs>
Ben soru çözüyorum ya.
Sınıf rehber öğretmenin görevleri, test, anket gibi teknikleri yapıp sonuçlarını rapor olarak rehber servisine iletirmiş sonuçları.
Evet, Eren'in pek niyeti yok. Emre hevesle yapmaya çalışıyor. Ya boş ver diyor.
Biliyorum, biliyor musun?
Eren biliyormuş.
Öğrenci kulübüne etkinliğin yerleştirme işini yapıyormuş.
Emre hala okuyacağım diye uğraşır. Biraz önceki testte on sekiz yirmi iki sorudan dört tane yanlışı nasıl yaptılar bilmiyorum.
Dersin konularını öğrenci ilgi ve ihtiyaçlarıyla birleştiriyormuş.
Daha yeni okudukları konu.
Ha bu.